Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Bugün şu an saat gecenin 4'ü bu arada, o yüzden korkunç. Bugün asansörde kurtulma oyunu oynayacağız. Bu asansörden amacımız kurtulmak. Amacımız bu asansörden kurtulmakmış. O yüzden hadi hızlıca şu asansörden kurtulalım. Sonra bu videodan kurtulalım bir an önce. Benim için çok sıkıntılı bir gündü ve sonunda artık eve ulaştım. Evet, sadece her apartmanın kapısında olan bir şeyler vardı, onu yapıp alacağız gibi sen bir şey söyledi, anlamadım orada tam ne demek istedi. Gerçekten bu arada bu oyun gördüğüm en korkunç oyundu, videosunu izledim birkaç tane, dedim ki ben bu oyunu oynamam lazım. Ne demek bu oyunu oynamam gerekiyorsa oynamam gerekiyormuş çünkü bu video korkunç. Bu oyun korkunç. Her şey korkunç burada. Gerçekten korkunç. O yüzden ananı satayım, mouse'un hızına bak, sanki jet gibi. Şu mouse'un sensitivitesini düşürmem lazım, bekleyin. Öncelikle mandişlerim, bu videoya başlamadan önce sizden bolca like isteyeceğim. Çünkü biliyorsunuz bu tarz korku oyunları oynamak hiç basit değil. Özellikle saat şu an gecenin 4'ü ise. Bak evde herkes uyuyor. Evde herkes uyuyor. Burada korku oyunu oynuyorum. Şimdi bir bağıracağım, evdeki herkes uyanacak, izleyin. Ama bir şey söyleyeyim mi? Grafikler gerçekten iyiymiş bu arada. Ve burada kaybolan insanlar var. Bak bunlar hep kaybolmuş. Bunlar nereye gitmişler hep? Bu insanlar nereye gitmiş? Bu insanları kim kaçırmış? Niye kaçırmış? Kimse bilmiyor. Ne istediniz lan bu insanlardan? You can enter any... Ya Allah aşkına bir insan niye gülen suratlı buraya mesaj yazar ki? Ben bunu görsem direkt buradan kaçarım bu arada. Rastgele 3 haneli bir şey yazarsan içeri girersin diyor. O zaman şöyle yapacağız. 333. Niye giremiyoruz içeri? Aslında 666 yazacaktık, bekleyin. 666. Bakalım kimmiş 666? Birisi mi gelecek acaba? Acaba 666 kim? Çok merak ettim şu an. 666 iyi misiniz acaba? Efendim iyi misiniz acaba? Allah'ım burada dolmuş. Burada insanları katletmişler daha öncesinde. Abi grafikler çok iyiymiş bu arada. Grafiklere bayıldım desem inanır mısınız acaba bana şu an? Ki bir insan niye böyle bir yere girmek ister ki? Allah şuranın belasını vermiş. Ha biz şeyiz bu arada, flyer dediği şey bu arada broşürmüş, anladım. Ben de diyorum bunun Türkçesini anasını satayım. Bizim amacımız şey, broşür dağıtan bir zavallı işçiyiz sadece. Amacımız bütün kapılara broşür asmak. Yani ne kadar zor olabilir ki Allah aşkına? Yapmam gereken bir şey varsa broşür asmak sadece. Ne yazıyor burada? Halloween Party yazıyor. Çünkü Halloween, o yüzden. Umarım herkes Halloween partimize gelir. Her yere gideceğim, broşür dağıtacağım. Çünkü amacımız broşür dağıtmak. Yani ne olabilir ki başka amacımız? Gerçekten ne kadar zor olabilir ki? Yani sadece broşür koyacağız değil mi? Öyle yani, yanlış bir şey değil. Asansör mü bu asansörmüş? Broşür takmadığım bir yer kaldı mı acaba? Efendim broşürlerinizi alın lütfen. Herkes partiye davetli. Hepiniz partiye davetlisiniz. Sakın unutmayın bunu. Herkes gelsin partimize. Gerçi siz gelmeyin bu arada. Böyle bir yerde yaşayan bir insan niye partide isteyeyim ki? Ne kadar saçma. Burası tamamen intihar bu arada. Burada şalterimiz var. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten korkunç bu arada. Bu şeye benziyor. Ben Cursed Apartman diye bir şey oynamıştım. Hatırlıyor musunuz onu? Ha işte oyuna çok benziyor. Hadi ikinci. Ananı sikeyim, birisi geçti oradan. Bu çocuğu sen nesin sen öyle? Uzaylı X geçti az önce. Burada çocuklar oynuyormuş eskiden. Eskiden oynarmış. Şimdi oynamıyordur büyük ihtimal. Çünkü burada kimsenin olduğunu inanmıyorum ben şu anda. Oraya gidince gideceğim bu arada, merak ettim.
Işınlandık mı acaba? Allah Allah, ilginç. Acaba Slenderman falan mı gelecek? Allah'ım lütfen korkunç bir şey çıkmasın. Gerçekten ağlarım bu arada bak. Hiç gerek yok böyle bir şey. Burası ne ayrıca böyle? Ne kadar çirkin bir yer burası. Dostum bu apartman gerçekten çok çirkin. Burada hiçbir şey yok. Uzaylı X gelirse öleceğim bu arada. İstemiyorum o yüzden. Şuraya gidince bir şey oluyor bak şimdi. Burası niye böyle o zaman, burası niye var? Adamlar resmen oraya gitme diye yapmışlar da o zaman niye yaptınız orayı? Sokarım böyle şey kardeş. Adam akıllı yapın yerinize, vururum ben şimdi. Şuraya iki bir şey asacağız. Vallahi başlattırmayın şimdi. Yanıyorum ya habibi. Bro ben bu oyunun kitabını yazdım, anladınız mı? Hadi bu oyunda zor bir şey yok. Bu oyunun kitabını yazdım kardeş. Bu oyunda ne kadar zor bir şey olabilir ki zaten. Her şey o kadar basit ki. Buraya saklan mı diyor acaba? Oyunda saklanma mekaniği mi var gerçekten? Abi hayır, saklanma mekaniği olmasın. Lütfen başka bir şey istemeyeceğim. Bir oyunda saklanma mekaniği varsa ben yokum direkt. Hiç uğraşamam. Gerçekten bu arada. Hiç saklanma mekaniğiyle falan uğraşacak bir insan değilim. O yüzden direkt çıkartın beni buradan. Hiç gerek yok böyle bir şey gerçekten. Boş ver gitsin. Bas 9'a çıkacağım direkt. Burası ikinci katın, 9'a çıkacağım. Ay sokacağım böyle işi şimdi. 2 bitti, şimdi 3'e mi çıkacaksın bir daha? Birisi orada şişe devirdi, gördünüz mü bu arada? Ben gördüm, o yüzden saklanacağım. Ya da saklanmayacağım. Kimden saklanacağım onu satayım. Gel lan buraya. Canavar varmış burada. Sikeyim canavara. Nerede canavarı? Canavarı göster bana. İkinci katta gezen birisi var. Mal gibi geziyor ikinci katta. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Burası üçüncü kat. Buraya geleceğini düşünmüyorum o yüzden. Shift'e basarsan koşarsın diyor. Anladım. Niye koşayım ki, ne gerek var? Niye koşarsın ki? Koşma ne gerek var? Ben koşmayacağım ki. Ben sadece broşür asacağım. Niye koşayım ki, ne gerek var böyle bir şeye? Canavar insanları yiyormuş. Umurumda değil gerçekten. Hiçbir şey umurumda değil. Buraya insan gibi işimi yapıp gitmeye geldim. Başka hiçbir şey istemiyorum. O canavar gelsin ya da gelmesin. İstediği her bok yapsın. İnan hiçbir şey umurumda değil. Hala ikinci katta mı bu gerizekalı? Acaba şey mi yapmam lazım? İkinci kata falan mı inmem gerekiyor benim acaba? Canavarın kaçıncı katta olduğunu görebiliyor muyuz acaba? Göremiyoruz herhalde. Asansör niye gitti acaba? Ha birisi gelecek. Ha yaratık gelecek. Gel yut beni. Gel ye beni, gerçekten ye beni. Yut beni gerçekten, başka bir şey istemiyorum. Asansör niye gitti? Ben asansörü göndermedim ki, kendisi gitti bu arada. Niye bu oyunu oynamak istemiyorum. Gerçekten ne gerek var şu an? Bak tribe girmeye başladım. Açar mısınız acaba kapıyı? Efendim kapıyı açar mısınız acaba? Efendim kapıyı açar mısınız acaba? Efendim kapıyı açar mısınız acaba? Yanıyorum ya habibi. Ya burada yaşayan birisi partiye gelmesin amına koyayım zaten. Gerçekten bu adam niye partiye geliyor ki? Hadi çıkartın beni şuradan. Hiç uğraşabileceğim bir şeydi gerçekten, buranın ağzına sıçmışlar. Amına koyayım seni bak, bir daha böyle koşarsan üstüme gerizekalı uç. Adam değilsin sen, haberin olsun bu arada. Zavallıcık elinde hiçbir şey olmayan bir kıza saldıracak kadar zavallı bir çocuğusun. Gönderin beni buradan. Ya burada haç işareti var Allah aşkına, siktir git şuradan ya. Nerede ki bu adam? Abi gözünü seveyim. Ya burası insan işi değil. Biz niye buradayız? Bu rüya falan mı acaba bizim gördüğümüz? Biz niye böyle bir yerdeyiz?
Benim burada ne işim var? Niye burada broşür asarsın ki Allah aşkına? Broşür asabileceğin hiçbir yer kalmadı mı gerçekten koskoca dünyada, koskoca apartmanlarda? O kadar apartman varken niye burası? İnsana sorarlar niye burası diye. İşte sebebi burası. Amına kodum yerinde gerçekten küfür edeceğim şimdi olmayacak bak şimdi. Gece gece gerçekten küfür ediyorsunuz bana. Hani gece gece gerçekten ne gerek var böyle bir şeye? Bak jumpscare çıkarsa gerçekten küfür ederim burada. Saat sabahın 5 şu anda. Ailemi uyandırmak istemiyorum. Ne olur beni çıkartın şuradan. Ne olur birisi gelmesin. Bak birisi gelirse küfür ederim. Hiç gerçekten gerek yok. 6'ya bas çık hızlıca. 5. kattaki şeyleri bitirmem lazım. O zaman 5'e çık. Geleceksin değil mi buraya? Geleceksin. Şimdi bu bölümde buradan sonra yaratık gelecek. Bak şimdi. Neredesin? Sağda mısın? Solda mısın? Hadi göster kendini. 5. kata geldim. Hadi göster kendini. Boş yapma. Hani neredesin? Burada mısın? Ah neredesin acaba? Burada mısın ya kardeş? Burada mısın ya? Neredesin ya? Onu göstersene kendini. Oyun bitecek birazdan hadi. Hadi gel oyna benimle hadi. Neredesin? Kesin şuradasın. Burada değilsin. Burada saklanma yeri yok bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum şu an. Ve şurada kocaman kasap bıçağı var. Niye acaba? Allah Allah niye acaba? Eğilme tuşu yok oyunda. Süper, en sevdiğim. Kesin şuraya gidince bir şey olacak. Burada işareti var. Ha, orada kapı açılmış. Ne gerek var? Oraya niye gideyim ki? Merak ettim. Gideceğim onu bakayım. Efendim iyi misiniz acaba? Efendim burada bir şey mi olmuş acaba? Hiç direkt saklan, hiç uğraşamam. Madem yapımcılar buraya saklanma yeri koydu o zaman saklamam lazım. Yani niye burası var ki o zaman? Demek ki buraya saklanmam gerekiyormuş baştan beri. Yapmam gereken bir şey varsa o da buymuş. Ya da saklanmamam lazım acaba? Ne yapmam lazım? Sokayım çık gitsin ya, kimden korkacağız? Benim tek korkum Allah'tır kardeş, haberiniz olsun bu arada. Bilmiyorum siz neyden korkuyorsunuz ama. Benim tek korkum Allah'tır kardeş. Bu binanın içinde hiçbir şey yok ki, burası niye var? Kızı öldürmüşler. Kızı zaten öldürmüşler. Efendim birisi mi gidiyor acaba? Efendim birisi mi geliyor acaba? Radyo kendisi çalıştı. Ben hiçbir şey yapmadım burada. Gerçekten kendisi çalıştı. Yemin ederim hiçbir şey basmadım. Bak birisi gelecekse gelsin. Benim en çok korktuğum şey görmediğim şeyler bu arada. Bilmiyorsan söyleyeyim bunu da. Bu oyuna daha fazla bakamayacağım. Gerçekten daha fazla bakmak istemiyorum şu an bu oyuna. Bitecekse bitsin. Bu işkence lütfen bitsin. Oyun gerçekten korkunç bu arada. Ne yalan söyleyeyim, korkuyorum şu an. 6'ya bas hızlıca. Hiç uğraşamam. Hiç hiç. Gerçekten benlik şeyler değil bunlar. Daha gitmem gereken o kadar çok yer var ki şu anda uğraşamayacağım bununla. Buradan garip sesler geliyor. Burada birisi mi var acaba? Burada birisi romantik bir masa kurmuş. Güllerimiz var. Saklanma yerimiz varsa, sıkıntı yoksa yapacak hiçbir şey yok. Göz var burada. Bu göz beni takip ediyor. Beni takip ediyor.
It's going to be a fine day tomorrow.
Kadının sesi güzelmiş, ne yalan söyleyeyim. Ama kapat gitsin istemiyorum daha fazla. Ben hızlıca işimi yapıp buradan gitmek istiyorum derken bu niye ters? Bu niye bu kadar büyük? Bunlar niye bu kadar büyük? Ben niye bu kadar küçüğüm Allah aşkına, ne oldu buraya? Allah buranın belasını vermiş. Allah gerçekten buranın belasını vermiş.
Zaten bu binaya girmekle ben her şeyi kabul ettim. Ölmeyi göze aldım. Niye? Boşuna korkuyorsan burada çiçek falan var Allah aşkına. Hadi git şuradan ya. <sighs> Hadi gerçekten hiç uğraştırma beni. Hadi kardeş uğraştırma. Sokayım böyle işe. Çıkartın beni şuradan. Beni buradan çıkartın acilen. Yaratık falan hiçbir şey görmek istemiyorum. Acilen buradan sadece gitmek istiyorum. 7. kat. 6. katta daha bir yerde mi? Ne? Aman! 7. kat nerede? Kapı nerede? 7. kapı nerede ama?
Kardeşim 7. kapıyı gördünüz mü acaba? 7. kapıyı gördünüz mü acaba ya? 7. kapı yok ya burada. La 7. kapı yok ki ya kardeş, nerede ya? Burada diyor ki 7. kapıya broşür as diyor, öyle git diyor da nereden bulacağım ki kardeş ya? Ha şurada kapıymış la, buradaymış la, buradaymış la. La şunu bir yaptırmadın ya kardeş ya. Allah senin belanı vermesin gerçekten. Şuradan çıkalım gidelim, Allah belanı versin ya. 7. kata gideceğiz işte bu.
İşte bu.
7. kata geldik.
Niye her yerde bu? Bilmiyorum, bir şey fark ettiniz mi şu an ama sanki oyun gittikçe değişiyor gibi şu an. Her şey çok büyük ya da ben mi artık çocukluğuma gidiyorum, bir şey oluyor sanki ama hayırlısı bakalım. Ve burada gerçekten her şeyin bu... Çok ilginç burası. Burası gerçek anlamda aşırı ilginç bir yer. Ve büyük ihtimal şu an birazdan jumpscare yiyeceğim. Ondan sonra monitör yumruğu koyacağım. Ondan sonra bu videoda gelemeyecek YouTube'a. Ben size olacakları şimdiden söyleyeyim. Hiç gerek yok o yüzden. Bak görüyor musun ne oluyor? Bak görüyor musun televizyona? Bir şeytan geliyor, görüyor musun? Kızın içinden, kadının içinden şeytan çıkıyor. Kapat gitsin, ne gerek var Allah aşkına. Kapanır mısın acaba? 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 Allah'ım şeytan geliyor gittikçe. İlla açılacaksın değil mi şerefsiz sana? Hiçbir şeyden korkmuyorum oğlum, haberiniz olsun. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Beni hiçbir şey korkutamaz oğlum. Korkutacak bir şey varsa bile ne sikeceğim onu. Hiç de sikim değil ayrıca.
Kırnak kusta. Burası 7. kat, 8. kat nerede ya? Hadi kendinize çok iyi bakın.
Kaldı iki katımız, ondan sonra geleceğim, işim bitecek. Benim işim broşür asmak. Bak burada ne güzel şeyler, kalp bırakmışlar bize, buraya radyo koymuşlar. Bak burada ne... Amına koyayım seni kardeşim, ne yapıyorsun acaba? Beyefendi iyi misiniz acaba? Beyefendi iyi misiniz acaba? Beyefendi buradan birisi çıktı az önce, gerçekten buradan birisi çıktı. Beyefendi korkmuyorum bu arada, haberiniz olsun. Burada korkan bir şey varsa o da sensin, haberin olsun da.
Bebek iyi misin? Ne oldu lan sana? Kafası büyümüş. Olur öyle yani, insanların, çocukların kafası büyür sonuçta. Bu çok normal bir şey. Bebeklerin kafası büyüyebilir. O kadar anormal bir şey değil bence. Bu korkulacak hiçbir şey yok burada. Bak bebek normal oldu bir anda, gördünüz mü? Boşuna korkuyorsunuz bazı şeylerden. Gerçekten bak. Kendi kendinize korku yapıyorsunuz. Hiç gerek yok böyle şeylere. Korkmayacaksın. Onlar korktukça gözüne daha büyük gözükür çünkü o yüzden. Korktuğun şeyler gözüne daha büyük gözükmesin. Ne gerek var? Bak buraya koyacaksın bunları, gideceksin sonra buradan. Hiç hiç gerek yok. Gerçekten öyle mal mal sesler çıkmasın. Hiç gerek yok böyle şeylere. Hiç hiç gerek yok gerçekten bak. Hiç işini bırakıp direkt hızlıca uzaklaşman lazım buradan. Hiç gerek yok öyle şeylere. <laughs> Gerçekten sikeceğim şimdi böyle oyunu. Kulaklarım acıyor. Oyunun sesi çok fazla kardeş. Burada birisi... Burası niye var amına koyayım ayrıca? Bu ne? Ya burada diğer komşular var. Ah kesinlikle bütün komşulara broşür koymam lazım çünkü niye olmasın. Bence artık bir şey kalmadı, artık gidelim buradan. Ya da birisi bir şey gelsin öldürsün beni artık da mutlu olayım. Gerçekten ne gerek var? Gelsin öldürsün beni, nerede? Nerede öldüreceksin acaba? Gel de öldür beni. Bu işi burada bitirmen lazım, unutma sakın. Hala 8. kata bırak. Siktir şuna kapanır mısın artık? Kulağımı siktin amına koyayım 2 dakikada. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim, geliyor. Geliyor vallahi geliyor, vallahi billahi geliyor. Bak burada bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor? Stay yazıyor. Niye stay yazıyor ki? Sokarım stay'ine. 9. kata çıkacağım. Kesinlikle 9. bölümde öyle şeyler olacak ki burada yaratık bizi koşturacak. Ondan önce o yüzden su içmem lazım. Şimdi mental olarak kendimi burada hazırlamam lazım. Çünkü biliyorsunuz koşacağım, saklanacağım, bir şeyler yapacağım, böyle kaçacağım. O yüzden çay da içmem lazım. Madem böyle koşturma olacak, hazırlanalım buna. Şimdi o kadar belli ki burası şey oldu. Bak burasının kaçmalı bölüm olduğu o kadar belli ki adamlar resmen burada kaçacaksın diyor. Kaçarız biz de kardeş. Neredeymiş yaratık, buradan mı gelecek? Sağdan mı geleceksin kardeş, nereden geleceksin? Sen kesin buradan gelirsin diyeceğim de buradan biz gidemiyoruz. Saklanma yeri burası. Acaba yaratık nereden gelecek? Yaratık abi nereden geleceksin acaba? Bak şuradan çıkacak şimdi, izleyin şimdi. Gel bakalım. Şuradan mı çıkacaksın yoksa? Acaba nereden geleceksin? Bir yerden kendini göstermen lazım bence şu an. Bence şu an bir yerden kendini göstermen lazım. Acaba nereden geleceksin? Şimdi 9. kattaki işimiz bittiyse artık çıkalım buradan. Allah'ım neler oluyor? Allah'ım aklımı kaybedeceğim. Kapat şunu, gidelim buradan. Stay yazıyor. Ne stay ya? Ne yapmam lazım oğlum? Buradaki işim bitmedi mi benim? O zaman buradan giderim ben de. Sanki çok da umurumda. Nereye geldim lan? Bro burası neresi bro? Kardeş burası neresi? E koyduk ya işte bunu. Daha ne yapacağız? Ama Backrooms gibi yemin ederim var, o kadar korkunç ki şurası. Hani karşıma bir şey atlasa gerçekten altıma sıçarım bu arada şu an burada. Ay, gerçekten nefes darlığı, başka hiçbir şey değil. Bu kadar çok konuşmak benim için büyük bir nefes darlığı. Bence burada yanlış bir şey yok.
Çıkalım buradan. Ben korkuya gelemiyorum arkadaşlar, onu fark ettim. Bakın gerçekten korkuya gelemiyorum. Hadi beni çıkartın şuradan. Hadi birinci kat değil mi burası? Çıkarsanıza kardeş. Bitti işte işlerimiz. 9. kata da koyduk, artık gitme vaktimiz geldi. Artık buradan kaçma vaktimiz geldi. Bütün broşürleri astık. Asmadığımız bir şey kaldı mı? Kalmadı bence. Bütün katlarda zaten şeyimiz var. Ananı satayım, ne oluyor? Ha Allah'ım, geliyorlar. Benim için geldikleri çok belli değil mi Allah aşkına ya? Ya benim için yaratığın geldiği çok belli değil mi? Zaten nereden geleceksin hadi? Backrooms'a düştüm amına koyayım ya. Ya bir backrooms'a düşmediğim kalmıştı. Ha asansör de gitti. Neyse gelsin öldürsün beni. Nereden öldüreceksin? Buradan mı öldüreceksin? Gel öldür. Niye backrooms'a düştük ki? Gerçekten ağzına vuracağım şimdi. Yaratık Bey. Neredesiniz acaba? Size sadece sarılmak istiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Tek amacım size sarılmak. Lütfen size sarılabilir miyim? Başka hiçbir şey istemeyeceğim. Şu an korkudan yan ekrana bakarak ilerliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ana ekrana asla bakamam şu an korkudan. Kimse beni oraya götüremez. Ya da o ekrana asla bakmayacağım. Şu an yan ekrana bakıyorum. Bir yapacak hiçbir şey yok. Hiç kimse konuşmasın. Bu bebek bana saldırmayacak. Saldırmazsa ben başka bir şey bilmiyorum bu arada. Bebek iyi misin? Bence değilsin. Senin ağzına sıçayım. Kesin beni öldüreceksin değil mi? Gerizekalı. Başka ne yapacaksın sanki? Lütfen beni öldürme. Bak ben de iyi bir insanım gerçekten. Ben vallahi iyi bir insanım. Hani hiçbir zaman kötülük yapmam, sana asla kötü davranmam. Öyle bir insan hiçbir zaman olmadım zaten. Olmayacağım da. Hiç birisi yürümesin boş boşuna. Hiç gerek yok gerçekten bak bu arada. Birisi yürümesin, hiç üstüme gelmesin. Beni şuradan çıkartın. Şu an o kadar korkuyorum ki konuşarak kendimi şey yapıyorum aslında. Allah'ım keşke canlı yayında falan olsaymışım. Allah belası versin. Beyefendi iyi misiniz acaba? Beyefendi iyi misiniz acaba? Beyefendi iyi misiniz? Adam kendini asmış sonra uzaylı olmuş. Nasıl bir hikaye bu? Ben nereye düştüm Allah aşkına? Burası neresi? Bir anda kapı açılacak ve karşıma uzaylı çıkacak değil mi? Sıfırıncı kat yok mu acaba? 6, 5, 9 yok gerçekten, ağzına sıçayım böyle şimdi. Nasıl kaçacağız buradan? Ya yine mi Backrooms'a değil? <laughs> Ananı sikeyim. Böyle oyunu sikeyim. Asla sabahın 5'inde böyle şeyler oynamayın. Bakın o kadar çok konuştum ki video içerisinde. Özür dilerim başınızı ağrıttıysam ama yapacak bir şey yok. Gerçekten kendimi... Yoksa bu oyunu oynayamazdım. Oyunun atmosferi gerçekten o kadar gerici ve korkunç ki hani bir an bir şey çıkacak diye korkuyorsun. Saklanma yeri koymuşlar, saklanacak kimse yok. Amaç ne? İnan hiçbir fikrim yok. Ama güzeldi bu arada. Ne yalan söyleyeyim, fena değildi. Hani oyuna baktığın zaman ne böyle jumpscare var ne yaratık var, hiçbir şey yok. O atmosfere, o gericiliği iyi veriyor bence. O yüzden fena değil. O yüzden sevdim kardeş oyunu.
Ama sessiz olun, eğer broşür dağıtacaksanız kesinlikle her binaya girmeyin. Özellikle bu tarz bir bina gördüyseniz direkt oradan uzaklaşın. Hatta mümkünse polisi arayın, yani sokayım böyle bina mı olur lan, direkt yıksınlar. O yüzden broşür dağıtıcıları ya da kuryeler. Eğer bu videoyu izliyorsanız kendinize çok dikkat edin. Ve asla dediğim gibi yabancı binalara bu şekilde girmeyin. Mümkünse sipariş kapıya bırakın. Bırak gelsin o alsın. O yüzden hepinizi bolca öpüyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Öptüm hepinizi. Bay bay.